Mısın? İki satırda anlatıyor. Koca kitaplar yazmaya gerek yok. Onun ahlakı Kur'an'dır. Kur'an okumuyor musunuz? Kur'an'ın içinde her şey var. Gençlik geldi geçti, bir günlük süs. Bu gençliğin yanını, sağını solunu desteklememiz lazım. Nasıl? Sağ tarafına baklava, sol tarafına kadayıf koyacaksın. Üstüne kaymak da koydun mu Allah yenir o biçim. Fakirin, garibin elinden tutacaksın. Bir tarafta garip, bir tarafta fakir olacak. Bunların elinden tutacaksın. Hizmet edeceksin onlara. Allah da senin ömrünü kasko sigorta yapar, uzatır. Nasıl uzatır? Yağmur fazla yağdı mı, hava fırtına oldu mu uçaklar iniş kalkış yapamıyor. Erteleniyor. Allah da senin ömrünü erteliyor işte. Üstad Hazretleri'nin dediği gibi. Gençlik geldi geçti, bir günlük süs. Var mı itiraz eden? Eyvah aldandık, şu hayatı dünyayı zabit zannettik. O zan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Şu güzel hayat bir uykudur, bir rüyadır. Kuş gibi uçup gidecek. Ahirete de gittiğimizde Allah derse gel lan buraya, buyur, ne yaptın? Vallahi bir şey yapmadım. Niye? Delinin birine takıldık, gel dedi geldik, git dedik gittik. Kim o deliler? Bak şimdi söylüyorum. Bu memleketin delikanlıları var. Alimleri, ulemaları, velileri, delileri. Delilerine dokanma. Neden? Onların sahibi var. Allah. Dokanırsan delilere pert olmuş araba gibi olursun. Uçurumdan düşersin, yamuk yumuk gidersin. <laughs> Tamam mı? Ben söylemiyorum onu. Biz Anadolu çocuğuyuz. Eskiden